Yolların yollarını geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yer sevdik. Bir değil bir kere, sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin, ta derdik geçtik. Yargı üstüne baş Bu düşenler oldu Bir sen Gelir Bir sen kaldır Ah Git Anlıyor seni Şarkılar küsmüştü de, Ömründe gecikmiş azat Karışmış oluk çocuk Geçim derdinde de mutlut içlerini hatırlıyor izlerini o günleri Düşe kalka batı çıkar Yaşadığın o defremin Ya göğsüne başlamadan bulup düşenler oldu. Bir sen kaldı geydin. Bir sen kaldı geydin. Alakıp gidiyor dayım yüreğime. Demokra. artık susma, yolumu demokrasi.